Ya. O Hamza Yerlikaya alt geçidinin oralarda mıydı? Oralarda bir yerde işte. Bu Instagram'da bir tane kaydığım video var ya. YouTube Shorts'ta da var. Yanlış hatırlamıyorsam orası mıydı ya? Oralarda bir yerde işte. O verdim. Gayet de iyi kullanıyor yani. Kaldırdı etti falan filan. Sadece 1'e ve 2'ye bir geçiremedi vitesi. Hani 1'e atmaya çalışıyor şöyle, 3'e geçiyor. Kalkış yaparken de araba böyle titreye titreye kalkıyor. Hissediyorum ben onu. Sadece onu söyledim. Onun harici verdiğim tavsiyeler de işte dedim hani abi aynalarını pür dikkat kullan. Ondan sonra dönüşlerde gözünü kesmediği yerlerde gerekirse in bak veya geçen birisi varsa rica et baksın. Anladın mı? Yani ne kadar dikkat edersen o kadar az hata yapıyorsun. Bir de ağır olursan. Ondan sonra dedim her durmanda şu ön aynana, şu aynana, yan peron, ön perona bak abi dedim. Hani görmezsin etmezsin, biri girer, küçük çocuk, yaya. Tamam bu araba çok yüksek değil ama yine de bak yani, alışkanlık edin. Bir zararı yok sana. Ya o tavsiyeyi verdim. Ondan sonra yüklüyken takip mesafesini koruması gerekiyor vesaire. Öyle biraz tavsiyelerde bulundum yani. Ben de zaten daha 3 aydır bu arabanın üstündeyim. Yani bende de kamyon tecrübesi yoktu ama büyük araba olarak tır, harfiyat onlar vardı yani bir iki, iki buçuk sene. Öyle o tavsiyelerde bulundum. Adam aldı arabayı getirdi yani. O da kendi de diyor zaten. Düz yolda diyor sıkıntı yok diyor. Ben sadece dönüşlerde korkuyorum diyor. Arabanın büyüklüğünü tam kestiremiyorum diyor. Zaten onu hiçbir zaman ya illa ki kestiriyorsun. Şu an ben aynaya baktığımda anlayabiliyorum da %100 net bir şekilde hani hiçbir zaman olmuyor yani arkadaşlar. O da yere göre değişir. Gittiğin yer dar alana falan. Yani gerekirse ineceğim bakacaksın abi. Ya da etrafta biri varsa yardım isteyeceksin yani. Çünkü bu dönüşlerde bir anlık dikkatsizlikle usta da olsan, yılların şoförü de olsan bir an böyle gözün kaçtı, dikkat etmedin, unuttun o köşede araba olduğunu, alır götürürsün yani. Ya benim de bir iki tane şeyim oldu işte. Bir kere ayna aldım, aynaya vurdum yani. Bir kere de geri geri gelirken şu kameraya güvendim. Sıfır geldiğimi sandım. Halbuki dokunmuşum ben adama. Bir de işte kör nokta kazası var. Taralı alandan önüme atlıyor, vuruyorum. Yani ufak tefek şeyler oldu yani. Allah'a şükür büyük kazamız yok ki. Hani büyük konuşmak değil ama bu dikkatli sürdüğün sürece de zaten biri gelip vurmadıkça kolay kolay olmaz yani. Ya kurallara uyarak yavaş gidersen edersen.
Hep böyle şey oluyor işte, aynalara dokunma, dar alanda manevra yaparken falan filan. Bu tarz kazalar oluyor. Yani velhasıl abimiz aldı arabayı getirdi yani, düz gitti, sıkıntı yok. Geri orada boş paletleri boşalttığımız alana yanaştı. Geri vitese de bir geçireme, yani ikiye tak, yaşadığı sıkıntı benim gördüğüm şuydu. Bak şimdi. Şu arabaya bir yaklaşalım. Durduk ya mesela, bak şu araba boşta değil mi şu an? Debriyaja bastım, 1'e takacağım. Sola vurdum, yani sola baskı ileri. Şu an 1'de bak çok rahat kalkıyor, görüyorsun. Burada da kaynaklar var maalesef. Kimseye bir şey diyemiyorum abi. Gelin. Ama öyle çok da bokunu çıkarmadan yani. Kusura bakmayın. Tadında yapın abi. Kimisi böyle geliyor çok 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 zorluyor. Mesela bir tane Linea var burada zorlayan. Ya da git önden gir abi. Neyse 1'e geçiremedi. Sıkıntısı oydu. Bir de ikinci vitese geçiremiyordu. O da şöyle boşta şöyle bir baskı tık. Bu arabaların gerisi de bir kere vurdun sola, bir daha vuruyorsun. Kendine çekiyorsun. Gerisi öyle. Bazen geçmiyor vites. Geçmediği vakitte de şöyle yapıyorsun arkadaşlar. Yani o taktiği buldum ben. Hemen bir boşa atıyorum. Ayağımı debriyajdan çekiyorum. Bir daha debriyaja basıyorum. 3'e takıyorum. Taktıktan sonra hemen hızlı bir şekilde geriye. Onu bakayım. Depoya girince göstereyim diyeceğim de. Gösterebilirim. Yani o zaman %100 geçiyor. Onun harici direkt geriye takmaya başladığında durduğunda böyle cart ederek geçiyor. Öyle şeyler oluyor. Ama böyle ben 3'e takıp bir anda atınca geriye rahat bir şekilde geçiyor. Sıkıntı yok. Yani abinin tek sıkıntısı 1 ve 2'ye geçirememekti. O da şurada şu an bunun üstündeki vitesin 1, 2, 3, 4, 5 gösterdiği konumları yanlış mesela. R'yi en sol ileride gösteriyor. Bu yanlış. Bunu öylesine takmışlar buraya. Sol ileri 1, arkası 2, 3, 4, 5, 6 diye gidiyor. Gerisi de en sol tık tık geri. Böyle gerisi. Ama burada geriyi tık tık burada gösteriyor ileride. Yanlış yani, bunu öylesine takmışlar. 6 vites, 6 ileri bir geri işte ya. Normal araba gibi. Yani tek sıkıntısı oydu. O da her arabada değişiyor işte vitesleri yani. Bu arabada mesela ben alıştım artık. Rahat rahat geçiriyorum yani. O da bir iki yani bir saat falan daha sürseydi o da rahat bir şekilde geçirirdi yani. Bu arada videomuz devam ediyor mu? Devam ediyor.
Bazen açıyı unutuyorum ya. Şöyle geriden benim sürmem lazım. O şekilde arkadaşlar. Biz de bir sol yapsak mı? Tek sıkıntısı oydu yani. Sonra işte ya bu işte arabanın büyüklüğü tamam önemli. Göz korkutabilir. Bana yazanlardan birisi de oydu. Daha önce panel van kullanmış, küçük otomobil kullanmış. Ben de diyorum ki şöyle bakıyorum arkadaşlar olaya. Bakın şimdi. Bir şey yapmaya niyetlendim mi? Hani sen ona çaba göster, dikkat et, eğitimini al yani biraz. Her türlü yaparsın abi. Her türlü yaparsın. Bana mesela şu an bak çok ciddi söylüyorum. Pilotluk eğitimi versinler. Uçak kaldırmayı falan göstersinler. Ben ona çalışayım, edeyim. Bütün her şeyi yapayım. Kaldırırım abi. O inanç var yani bende, anladın mı? Yani en büyük araç olarak da işte ben tır kullandım. 2 haftada kaptım yani arkadaşlar. O da nasıl oldu tabii? Üzerinde vakit geçirerek oldu. Adamlar boş alanda tırı beni çekiciyi verdi altıma. Ben dorseyi bağladım, söktüm, yanını açtım. Bunları tek başıma, yani yanımda yeni başlayan biri daha var. Onunla beraber yapıyoruz. Dorseyi tak, sök. 7 gün boyunca böyle her gün yapıyorsun bunu. Ondan sonra al dorseyi, iki tane mesela burada dorse var. Ortadakini çıkar. Oraya böyle soldan yanaşmayı dene. Full. Sabahtan akşama kadar çalışıyordum. Çalıştım yani, öyle bir imkan vardı o şirkette. Adamlar yetiştiriyordu yani. Verdiler. Sabahtan akşama kadar çalış abi. Başka işin yok. Ben de vallahi çalışıyordum. Ondan sonra pazar günü bir kere o boş dorselerin olduğu yerde güvenlik yok. Çekiciyi alıyoruz biz, gidiyoruz. Orada nöbet tutuyorduk. Sabah 8 akşam 6'ya kadar orada nöbet tutuyorduk. Hani dorselerin başına bir iş gelmesin, kimse gelmesin vesaire diye. Veya gelen olursa bizimkiler haber verelim diye. Hırsızlık olaylarına karşı olarak güvenlik olmadığı için adamlar çekiciye bindiriyordu. Gidiyordun sabahtan oraya akşam 6'ya kadar çekici, altında çekici var yani. Tırın kellesi var. Bir sürü boş dorse var. İstediğini yapabilirsin orada. Ben valla o gün yanıma iPad'imi almıştım. Sabahtan gittim. Poğaçamı falan filan almıştım, simidimi, meyve suyumu. Abi kahvaltımı yaptım. Bir başladım. Sabah 8'den 12'ye kadar dorse yanaştırıyorum. Yani ortadakini çıkartıyorum, bağlıyorum.
Ondan sonra dar bir yer buluyorum böyle kendime. Gidiyorum, yanaştırıyorum. 1, 2, 3 akşama kadar. O nöbet tuttuğum bir gün çalıştım full. Vallahi çok iyi geldi. Ki bu çalışmaların karşılığında da işte erken kavradım işi. Üçüncü haftamda ben arabaya çıkmaya başladım. Tıra çıkmaya başladım. Düşün yani. Yani çıkma dediğim uzun yol değil de garajın içinde rampacılık dediğim muhabbet var ya, vale gibi. Dorseleri 50'ye yanaş, 45'e yanaş. Yani bayağı Allah'a şükürler olsun ki kendimi geliştirmiştim yani ki ya nasıl yanaşılır edilir video izliyordum, araştırıyordum. Makaslama açılarını böyle aklımda tutuyordum. Allah rahmet eylesin bu arada. Cenaze arabası gidiyor. Yani öyle arkadaşlar, benim düşüncem şu. Bana eğitimini versinler bir şeyin. Ben her şeyi yaparım abi. Bu uçak kullanmak olur. Ondan sonra cerrahlık olur. Tabii yetenek isteyen şeyler. Biraz elinin yatkın olması da var da ben abi yapabileceğimi düşünüyorum ya. Ben yani bir tane insan yapıyorsa onu ben de yaparım. Ben o düşüncedeyim yani. Yani siz de arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. Bir şey yapmak isteyin, tamam mı? O imkan sağlansın, o eğitim verilsin. Sen de üzerine düş, yaparsın. Yani senin de iki elin var, senin de iki ayağın var, iki gözün var, iki kulağın var, değil mi? Allah'a şükür hani bir zekamızda, düşüncende de bir sıkıntı yoksa yaparsın. Bunlar basit şeyler. Harbiden basit şeyler yani. Oluyor ya. Oluyor yani. Allah'ın izniyle oluyor. Ben mesela bu tırcılık işine girerken mesela hiçbir tanıdığım yoktu. Hiçbir çevrem yoktu. 21 yaşında, 22 yaşında işte, 22 yaşında tek başıma, kimsenin yardımı olmadan, ehliyet parasını falan da motokuryeliğe girdim. Ailemden falan almadım yani parayı da, istemedim de. Gittim abi 7 ay 8 ay motokurye olarak çalıştım. Allah'a şükür. Oradan çıkardım parayı, ehliyeti aldım, tıra girdim. Nasıl girdim tıra? Allah'ın izniyle girdik yani. Yani dua, sonra sen araştırıyorsun, ediyorsun. Yani nasip kısmet oldu. Ben bayağı dua ediyordum yani sürekli. Yani tırcı olmak istiyorum. <laughs> Tırcı olmak istiyorum. 18 yaşında girdi bu fikir benim aklıma ya. Bilmiyorum ya, böyle oldu. Ya güzel aslında, ben seviyorum şoförlüğü de. Ya işte hakkını alabilsek arkadaşlar daha keyifli olacak ama Bilmiyorum ya. Bir hakkını veren işte bu harfiyat firmaları aslında iyi ya. Bana o şu an gözüme iyi geliyor. Çünkü daha önce bir ay kadar yaptım. Vallahi şehir içi de çalıştık anasını satayım. Avcılar'da ara sokaklara giriyorduk. Yıkım oluyordu. Adamlar konum atıyordu. Şoför değil misin? Git abicim diyordu hani. Bu yer nerededir, ne değildir. Adam arıyordum işte, tarif istiyordum. Benim sıkıntım işte İstanbul'u bilmemek yani. Gerçekten bilmiyorum arkadaşlar. <laughs> Navigasyon, o, bu, şu. Sonra sonra yani çoğunluğu %99'u navigasyonla buluyorum da. Gide gele de şu an öğreniyorum vesaire. Yani velhasıl yapar mısınız? Yaparsınız arkadaşlar. O konuda şüpheniz olmasın. Tamam mı? Bu tır kullanmak da olur. Kamyon kullanmak olur. 6 teker Mitsubishi olur. Ondan sonra 10 teker olur işte. Otomobil olur. Yeter ki isteyin. Ona göre biraz çaba gösterin. Oluyor yani. Arkadaşlar bu şekilde. Ondan sonracığıma tavsiyeler, yani bu işi öneriyor muyum? Başlayacaklara hani kamyon, yani şöyle söyleyeyim. Burada hani sadece böyle şoförlük yapacağım ben diye giriyorsan abi büyük bir hayal kırıklığına uğrarsın. Tamam mı? Burada sadece şoförlük yok. İndiri bindiri var ki şimdi havalar güzel, sıcak, kuru, yağmur yok, çamur yok. Sen şimdi bir de bu işin yağmurunu, kışını, ayazını, soğuğunu düşün. Ben Mart gibi başlamıştım. Mart'ın sonunda. Şu ellerim şuraları çatlıyordu. Eldiven giymemiştim başlarda. Şuraları çatlıyor. Soğukta üşüyorsun. Yağmurda kayıyorsun. Tamam mı? Bu işin böyle de bir sıkıntıları var yani. Anladınız mı arkadaşlar? Öyle yani. Yani zaten kolay bir iş yok da. Hani soruyorsunuz ediyorsunuz. Hani bu iş böyle bir iş. Aklınızda olsun. Zaten ben buraya girmeden önce benim kafamda da ya genelde ben şeye baktım. Harfiyata bakmıştım. Bulamadım. Hep böyle uzak çevreler falan oluyor.
Bir de böyle depodan depoya çalışan tır olur, kamyon olur, o tarz bir iş baktım da bulamadım ya. Bulamayınca burası oldu Allah'a şükür. Burası oldu, sıkıntı yok. Güzel başladık, iyi hoş başladık da sonradan işte böyle abidik gubidik şeyler çıkıyor ya. Hani ben gece çalışmayacağım olarak giriyorum. Adam bana gecede bir deneyelim diyor. Ben de deneyelim abi dedim. Ne diyeyim yani. Ama ben her zaman dedim bak bunu. Ben bir konuşmak gerekiyor herhalde yine ya. Bir toplayacağız beni işe alan abi. Diyeceğim abi hani böyle böyle konuşmuştuk. Hatırlıyor musun? İnşallah hatırlıyordur. Ya bunlar beni üzüyor arkadaşlar. Gerçekten üzüyor. Hani konuşulan farklı, uygulanan farklı olunca insan üzülüyor yani. Çalışma isteği, hevesi, motivasyonu düşüyor. Anladınız mı? Ondan sonra isteksiz çalışıyorsun. Ya böyle sıkıntılar var bu aralar. Hakkımızda hayırlısı diyelim cümlemize. Şu anda da bakalım bir saatimize. 18:37. 7 gibi orada olsam bir yemek yeriz. Sonra inşallah servise binip döneceğiz. Ha bir de canımı sıkan ayrı bir olay. Abi mesaiye kaldım ben geçen ay. Bir 8-10 defa vardır. Çoğunluğu ya metrobüsle döndüm ya otobüsle döndüm. Bir günde görüyorum ki bir gün mesaiye kaldım işte. Uzakta oturan biri var, ben varım. Adam taksiyle gidiyor. Ben soruyorum. Yani ben taksiyle gittiğini bilmiyordum da. Ki olması gereken zaten o da. Ben o abinin kaldığını bile görmemiştim. Neyse. Sordum işte, şef gibi bir abi var. Dedim abi nasıl yapacağız, nasıl döneceğim ben? Servis kalkıyor, Esenyurt bölgesinde dağıtan servis. Ona bin dedi, otobüsle, otobüs durağında inersin dedi, oradan gidersin. O gün 9.30'da eve vardım. <laughs> Sabahtan çık akşama kadar çalış. Ayakta bir de 1,5 saat yol çek. Bugün de şimdi bakalım taksiyle dönmezsem Biraz şey olacak yani. Otobüs zaten sordum, öyle çıktım 3. mesai. Dedim benim dönüş nasıl olacak abi? Dedim, sıkıntı yok, halledeceğiz dedi. Abi uzaksa bir kişiden bir şey olmaz yani. Yazma beni. Yakın olan adamı yaz. Ben zaten mesaiye kalmaya meraklı değilim. Ben sabah 8 akşam 5 çıkayım istiyorum yani, anladın mı? Hiç mesai yapmasam da olur. Gece de çalışmak istemiyoruz dedik işe girerken. Şimdi gece muhabbeti de çıktı başımıza. Bakalım ya ne olacak bilmiyorum. Ya devam ya tamam olacak artık. O şeye geldim yani. Bir tekrardan konuşurum ya. Eğer şey olursa böyle çok büyük ihtimalle yolun sonuna doğru onlar itmiş oluyor yani beni. Biz normal çalışıyoruz. Öyle abidik gubidik şeyler çıkıyor başımıza. Öyle bir güneş var ki. Öyle bir yerdeyim ki, öyle bir yerdeyim ki, bir yanımız bahar bahçe. Selda Bağcan, dostum dostum, çok güzel bir şarkı. Radyoyu açıyormuşum, bir de o çıkıyormuş.
Yıllar akıp gidiyor.
Yıllar akıp gidiyor dedi. Vallahi gidiyor ya. 26 yaşındayım ve bu yaşıma nasıl geldiğimi hatırlamıyorum. <laughs> Bilmiyorum. Zaman çok hızlı geçiyor dostlar, arkadaşlar, abiler, kardeşler. Bilmiyorum ya. Yani keşke herkes sözünde dursa, olduğu gibi davransa. Ondan sonracığıma ne bileyim ya, üzüyor ya. Bu hayat bilmiyorum, garip ya. Gerçekten garip. Şurada yaşayacağımız 3 günlük dünya ya. Ne gerek var bu tarz şeylere dostlar. Depoya da çok az kaldı. Videomuz da uzun oldu. Neyse zaten ana hatıra yani. Atıyoruz, kalıyor.
Yani diyeceklerim bunlar arkadaşlar, anladınız mı? Yani bir insan bir şey yapıyorsa siz de yapabilirsiniz. Tabii bu da nasıl oluyor? O imkan sağlanacak yani. Adamın altına araba vereceksin abi. Kullanacak, bakacak, tartacak. Biraz ona yönelecek yani, anladın mı? Bu ne kadar çok olursa o kadar çok hızlı öğrenir. Ben tırda mesela sürekli olarak maruz kaldım tıra ki ben de araştırıyordum ediyordum. Euro Truck Simulator oynuyordum. Yani orada bile yanaşıyordum ediyordum. Allah'a şükür 2 haftada işi kaptık. 3. haftada arabadaydık. Tabii tek başıma değil. Yanımda benim gibi acemi bir arkadaş. Onunla beraber sahanın içinde takılıyorduk. Ben yanaşırken o bakıyordu. O yanaşırken ben bakıyordum. Sıra sıra dorse yapıyorduk. Bir plaka geliyor, ben yapıyorum. O beni kontrol ediyor. Bakıyor sağıma soluma, bir yere vurmayayım çarpmayayım diye. Diğer plaka geliyor. O geçiyor direksiyona. Ben ona bakıyorum. Böyle böyle. Bir de işte o nöbete kalma olayı falan, tek başıma çalıştığım gün. Allah'a şükür 10 numara öğrenmiştik işi. Yani öyle yani. Bana uçak şey kullanmanın eğitimini versinler. Uçağı da kaldırırım ben. Kullanırım da. Ondan sonra vinç operatörü, o operatörü. Yani ne yapmak istiyorsan biraz eğitimini alayım. Her şeyi yaparım diye bakıyorum ben. İşi anladınız mı? Tabii ona göre ona yöneleceksin, çalışacaksın, edeceksin işte. Yani öyle şeyler var. Yani o yönden içiniz rahat olsun. Ben yapar mıyım eder miyim diye düşünmeyin. Ya tabii sıkıntı olan durum şu. İş bulması işte sıkıntı yani. Tecrübesizsin. Ben tırda da mesela bütün ehliyetleri, evrakları aldım. SRC5 dahil buna. 3 ay iş aradım. Yani hiçbir çevre yok. Tanıdık, akraba, eş, dost yok. Ki zaten benim çok arkadaşım yok. Genelde hep tek tabanca takılıyorum yani. Ev iş, iş ev. Bir iki tane öyle görüştüm vardı. Onlarla da bayağıdır görüşmüyoruz. Tek daha iyi ya. Kafa rahat oluyor biliyor musun? Bir işte sevdiğim var. Bir de ailemiz var o ya. Bir de bizi seven birkaç abimiz varsa öyle onlar var.
Ya zaten ben küçüklüğümden beri hiç böyle kafedir, odur budur sevmiyorum yani. Böyle dışarıda da serseri tarzı da hiç takılmadık yani. İşimizde gücümüzde öyle yani. Okul varken okulda. Bir işte bilgisayar oyunu falan çok oynuyordum bir zamanlar. Öyle yani. Yani 3 ay işte ben tırda iş aramıştım. En son pes edecektim de Allah'ın izniyle olduydu ya. Nasip oldu yani. Bir de öyle bir şey var. Yani arkadaşlar demem o ki bu işi yapacaklara tavsiyem, hani göründüğü gibi kolay bir iş değil. Kışı var, yağmur var, çamur var. Hele ki sevkiyat şoförünün şu işin. Zor yani, ona göre hani aklınızda bulunarak şey yapın. Tabii ki de yapabilir misiniz? Yaparsınız. Ondan yine yana bir sıkıntınız olmasın. Küçük otomobil kullanın işte. Dün çıktığım abi sadece küçük otomobil kullanmış, verdim. Gayet de güzel yaptı adam. Kullandı yani. Önemli olan gideceğin yeri bilmek o. Neyse arkadaşlar, biz depoya geldik. Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Video izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenerek ve abone olarak tabii ki de destek olabiliyorsunuz. Bu size kalmış bir şey. Zorlamıyoruz. Ana hatıra biriktiriyorum ben burada. Eşlik edenlerle ilerliyoruz. Sağ olun, var olun. Hoşça kalın dostlar. Allah'a emanet, görüşmek üzere.
Karaca Vlog YT kanalına abone olup like atmayı unutmayın.